Karanlık etrafımdaysa aydınlık hep yakında. doksanların başlarında yazılmış bir rap tadında. Melekler etrafımda ve şeytan hep yanımda. Tüm acılarım kolumda, mutluluk en sonunda. Oraya bakamam artık, anla bunu be yapamam. Kafama takamam, anla bunu, bir geriye bakamam. Hüzne boğulamadım burada çünkü işler hep yolunda. Sonunda ölüm var ya, artık anladım sonunda. Sonuçta tamamıyla boşuna harcanan bir ömrün değeri neydi? Mirasımın ederi neydi? Kiminin hırsı mezara onunla beraberce girdi. Kimi de kendisiyle çelişti ve kötülüğe yenildi. Kimisi fazla iyi yürekli, çok üzüldü, delirdi. Kimisi fazla kötü niyetli ve geldikçe gerildi. O yüzden etrafındaki insanlar belirli. Kaderin işleyişi bugün oldukça keyifli.
Herkes doğru, bir tek biz yanlış yaptık bak. Herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru. Bir tek biz yanlış yaptık bak. Herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru, herkes doğru. Yazdıkça güçlenir kalem, aklımda düşlerim. Rüşvetini ver hayatın, asımlar düşmeni bekliyorlar dört gözle. Canımla yüzleşip de yola çıktım ve baktım önümde yola çıktı. O yüzden devam ettim, merak etmeyin beni.
Aslanım benim Altan, aslanım.